Seçkin Piriler ve Meral Kaplan'ın Aşkımız Bir e, Balondu adlı e, filminin lansmanını çekeceğiz bugün. İşbirlikçimiz Ebru. Uygar Bey'in ortağı rolünde Ahmet Bey oynayacak. Bizim e, ekibimiz e, bilinen ekip yine. SWAT ekibimizin e, üçü burada, üç kişi daha e, Zodyak'ta. E, arkadaşlar lansman çekiyoruz. E, Ebru'cum sen kızların arkadaşısın, o yüzden işbirliği yapıyoruz. Filmin oyuncususun biliyorsun. Ve e, yine herhangi bir tekneyle ve <laughs> takayla alakası olmayan Karadenizli kaptanımız var. Biraz fazla aksiyonu olan bir şaka bu. Ee, kızlarımız öncesinde bayağı bir e, tekste çalıştılar. Auditionlar yaptılar, ezberler yaptılar.
Kötüsün sen. Kötü, hem de çok kötü.
Anlasana artık. Ondan ikimize de yar olmayacağız.
Senden nefret ediyorum.
Büyük bir hevesle geliyorlar. Ee, umarım finalde de e, eğlenirler. E, ve efendim güya e, yapım şirketimizin e, yani Uygar Bey'in tefecilere borcu olduğundan e, bu kara kıyafetli arkadaşlarımız geliyor. E, senin bize borcun varken vay efendim sen nasıl film çekersin adlı aksiyon filmimize geçiyoruz. E, ambulansımız hazır. E, her türlü şeye yaralılarımız olacak. Çünkü denize düşmeler, bayılmalar, bayılmalar birazcık dikkat edilmesi gereken bir şey. Hayırlı olsun.
Neler olacak ki?
Ee, güzel bir aksiyon filmi diye, dileyelim. Onlara romantik komedi dedik ama romantik komedi aksiyon ne varsa var.
Bak, bu yüzük de aşkımızın kanıtı.
Ne? Yüzük mü? Bak. Aynısından bende de var. Geçenlerde paraya sıkıştım. Bozdurmaya gittim kuyumcuya.
Yalan söylüyorsun. Nefret ediyorum senden.
Yüzüğü kuyumcudan değil, kırtasiyeden almış.
Artık seni görmek istemiyorum.
Üç, üç lira verdiler bu yüzüğe, satmadım. Asıl ben senden nefret ediyorum.
Aşkımız Bayağı. Bir Balondu'nun lansmanı başlasın. Ben yerime geçiyorum. Kolay gelsin.
Teknedekiler silahlarınızı bırakıp teslim olun.
Arkadaşlar aracımız göründü. Filmimizin en zorlu sahnesini çekmeye hazır olalım. Herkes çok dikkatli olsun. Ortalık karışacak birazdan.
Ben.
Aa, buralar hep çekim yerleri mi? Bak ilk kez geliyorum ben buraya.
Aa.
Hepsinde yazıyor. Çekim falan yazıyor yüzü.
Evet onu gördüm. Ha, ben bu kadarını görmemiştim.
Ay hiç gelmedim ilk kez.
Bak konsantrasyonum gitmeye başlıyor. Enerjim düştü.
Yok yok deme öyle şimdi. Çok enerjiniz var.
Çok güzel olacak ha. Kamera çekimisi.
Meral'le Seçkin'i arabadan iner inmez kameralar eşliğinde çok iyi karşılayın. Bir ortamın büyüsüne kapılsınlar bakalım.
Saçını başını düzelt.
Gözünü şurada da.
Bize tam çıkar.
Ne çabuk çekiliyor ya. Ama onlar basın mı?
Evet, basın tabii Meral'cim, evet. Bütün medya sizin arabadan inişinizi bekliyor. Ve işte Aşkımız Bir Balondu filminin yönetmeni Mustafa Kotan, hemen arkasında yapımcı Uygar Ataş ve tabii ki filmin oyuncularından Ebru Karanfilci. Ahmet'i ortağın olarak tanıştırmayı sakın unutma. Çünkü ortağın senin yerine tekneye binecek ve birazdan denize atacağız kendisini.
Ay merhaba.
Arkadaşlar basın toplantısı yapılacak e, bahanesiyle mikrofonları takalım mutlaka. Ses sorunu yaşamayalım. Evet, hadi artık basın toplantısını başlatalım arkadaşlar. İşimiz uzun.
Tabii.
Şöyle masaya geçirsiniz rahat rahat.
Tamam.
Ebru Eray'dan geç.
Önemli değil. Konuşuruz.
Cavit, basın toplantısına oyuncularımızın duygularını alarak başlayalım. Yeni film, yeni heyecan.
Birlikte heyecanlı mısınız? İlk önce Seçkin Hanım'a sormak istiyorum.
Evet, çok heyecanlıyım. Uzun zamandan sonra tekrar oyunculuğu deneyimleyeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım.
Ee, evet, tabii bundan birkaç gün önce Meral ve Seçkin olacaklardan habersiz bir şekilde ofisimizde senaryonun e, en önemli sahnesini birlikte çalışmışlardı.
Haince tuzakların olmasaydı biz şimdi Berke ile evli mutlu çocuklu olacaktık.
Bana baksana sen. Ne dedi?
Meral Hanım.
Vallahi az önce söylediği gibi ben böyle konuşayım. Arkadaşımla oynadığım için çok heyecanlandım. Mutlu musun? Senin yüzünden annemi kaybettim. Senin yüzünden annem öldü. Hayatımızı kararttın. O kadar mutlu oldum ki ben. Bugünlerde ne istesem olacakmış Seçkin dedim. Seninle aynı projede olsak keşke. Ve o akşam, akşam üzeri telefon aldım görüşmeye, o da işin çekimine. Kalbim temizmiş.
Aynen.
İnşallah ekip çok güzel, kadro güzel.
Yani inşallah çok güzel olacak.
Vallahi güzel bir şeyler yapılmaya çalış.
Ben buna inanıyorum.
Evet, e, <laughs> senin kalbin temiz de bu ekibin kalbi kötü. Senin için neler düşünüyoruz, neler çeviriyoruz bir bilsen. Bu filmin e, finalinde mutlu son yok maalesef <laughs> Meral'cim.
Size Ebru Hanım sizden de almak istiyorum görüş.
Ya ben de e, ilk e, duyduğumda zaten Meral'in olduğunu... Ay dedim seneler sonra tekrar çalışacağız. Ne güzel eğleneceğiz.
Ne diyorsunuz Eray Bey?
Yani ben uzun zamandır ben de sinemadan ve televizyondan uzaktım. Benim için de heyecan dolu bir şey oldu.
Evet, basın toplantısı bittiğine göre artık e, devreye gir. Oyuncularımızı tekneye alalım yönetmenim.
Bugün sen ben benim başım dönüyor biliyor musun?
Burası şey, burası çok, çok güneş.
Ben bugün neler...
Tekneye geçelim.
Evet, tamam.
La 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 la, ben de böyleyim. Sen beni tanımazsın, severim de söylemem. Bu fırtına dur olur mu? Benden adam olur mu? Hmm.
Kafaya dikkat.
E, şöyle artistik pozlar verelim teknede. Filmimizin tanıtımı için bu fotoğraflar çok önemli diyelim.
Şu teknenin önüne geçelim iki üç.
Tamam.
Ebru, balonları da alın. Resimlerimiz biraz daha renkli olsun.
Ben hani şey olsun. Baloncunun ablası olduğum anlaşılsın.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.